Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok efsane bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, yani şu çok oyunculuda nasıl çok oyunculu arkadaşlarla nasıl oynanır Minecraft'ta onu göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bazı günler sesim diğer videolarda pek gelmiyor arkadaşlar. Nedense galiba mikrofonda bozukluk var ya da ben biraz ses çıkmıyor benden galiba arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Aternos. Ben bunun linkini veririm arkadaşlar. Açıklama kısmında veririm arkadaşlar bunun linkini. Ondan sonra arkadaşlar burada oyna diye bir şey var arkadaşlar. Bu güvenilir bir site. Buradan çok iyi bir şekilde arkadaşlar oynayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar oynaya basıyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada kaydola basmanız gerekiyor. Bunları boş verin arkadaşlar. Kaydola basıyorsunuz. Bastıktan sonra bir tane sunucu adı oluşturalım. Arkadaşlar ben şimdi bu sunucuyu oluşturacağım sizinle birlikte arkadaşlar. Hem siz öğreneceksiniz hem de arkadaşlar oynayabileceksiniz. Benim sunucuma gelmek isteyenler, ben linkini vereceğim sunucunun. Yazacaklar. Ne zaman şey, her gün saat sekiz gibi açacağım. Şey, saat on gibi sunucuyu açacağım arkadaşlar, on ikiye kadar. Kimler gelirse gelmezse onlarla gelenlerle beraber oynarız arkadaşlar. O zaman şimdi yapalım. Arkadaşlar bunlar şöyle kabul et yapın, yoksa olmaz. Şimdi mesela ne yazalım? Arkadaşlarla şey modsuz survival yazalım. Modsuz survival. Modsuz survival beş kadar. Şey olmuyor. Ne yazalım arkadaşlar? Ee, mod modsuz x Heh, kabul etti arkadaşlar. Arkadaşlar bu linkte yazacaksın. Ben bunun linkini koyarım arkadaşlar. O da ondan sonra siz de ondan girersiniz, beraber oynarız arkadaşlar iki saat boyunca. Ondan on ikiye kadar iki saat beraber oynarız. on ikide de zaten kapatırım ben arkadaşlar, olur mu? Ondan sonrakiye basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi güçlü bir şifre oluşturmanız gerekiyor. Mesela bir tane şifre yazayım ben. Bakın arkadaşlar kabul etti şifreyi. Arkadaşlar ben e, kuzenimle oynamaya çalışıyordum hep. Kuzenim Çağan ismi arkadaşlar. Onunla oynamaya çalışıyordum, bir türlü oynayamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın böyle bir şey çıkıyordu. Oynayamıyordum. Ondan sonra da şey, başka şeyler deniyorduk, olmadı. En sonunda bilgisayarda beraber oynamaya karar verdik. Böyle bir şey yaptık. Ondan sonra arkadaşlar oldu. Biz bayağı bir oynadık. yedi sekiz saat oynadık. O heyecanını atamadık. Öyle çok iyi oynadık arkadaşlar öyle. Şimdi bir sizle beraber oynayacağız. O zaman şimdi arkadaşlar buradaki resimlere bakacağız. Buradaki resimlere tıklayalım. Hangisi? Araba, bunlar resme bir tıklayın diyor.
Arkadaşlar şimdi burada araba var. Arkadaşlar ben bunu nefret ediyorum nedense arkadaşlar. Doğru bilmiyor bakın. Ama ilk defa tuttu. Tutarsa iyidir arkadaşlar, şansınıza. Arkadaşlar şimdi bir sunucu oluştura basınız. <clears throat> Şimdi böyle diyecek. Arkadaşlar Minecraft'ın ne Bedrock sürümünde de benim dediğim şey oluyor böyle. Java sürümünde de. Java sürümü yani normal Minecraft, Bedrock daha gerçekçi şeyleri var arkadaşlar onun için. Ondan sonra arkadaşlar burada ismini değiştiremiyor, değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar oluştura basıyorsunuz. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? İlk başta sürümünü seçelim. Ben top bir on altı nokta dörtte oynuyorum arkadaşlar. Yok, ben bir on altı nokta beşte değil. bir on altı nokta dört. Heh. Tamam. Arkadaşlar bir on altı nokta dördü seçtim. Siz istediğiniz sürümü seçebilirsiniz. Benim en son sürüm bir on altı nokta beş Minecraft sürümü. Arkadaşlar kura basıyorsunuz. Şimdi bekliyorsunuz, kurdu. Tamam, sunucuya geldiniz şimdi. Arkadaşlar şimdi şimdi ay şimdi gereken bize tek ayarlar. Ayarlarla işimiz var. Arkadaşlar bakın şimdi oyuncu sayısı kaç olsun? Ben beş diyorum. Siz kaç isterseniz. Burada sayısını da değiştirebiliyorsunuz mesela. Mesela iki bin kişi yapabilirsiniz. Herkes gelebildiği için ben bayağı bir yapayım mı arkadaşlar? Hmm, ne yapsam, elli yapsam olur mu? Yok. Arkadaşlar ben en iyisi on tane, on tane yapayım. Sonra çoğaltırım da. Şu an zorluk normal olsun. Sizinle oynayacağız arkadaşlar. Sizinle beraber oynayacağız. Minecraft olanlar yüklenmesini nasıl yükleniyorsa onu, onu istiyorsanız arkadaşlar ben biraz onun videosunu da göndereceğim. O zaman beraber hem oynayabiliriz arkadaşlar böylece. Korsan orijinal olmayan seçmelisiniz. Arkadaşlar çünkü bunu seçmezseniz mesela arkadaşınız ya da bir yakınınız girerken Minecraft'ta arkadaşlar olmuyor, girmiyor. Çünkü şey o şey orijinal o normal korsan orijinal olmayan olduğu için, kapalı olduğu için arkadaşlar kabul etmiyor. Bu açık olduğu zaman e, istediği herkesi kabul edebiliyor. Korsan olmayanlar ama. Ondan sonra arkadaşlar komut bloklar kapalı dursun, hayvanlar, tamam, köylüler, nedir, yaratıklar, uçmak, vurmak. Vurma ben kapatayım mı arkadaşlar ya? Ama arkadaşlar vurmayın bak. Vurma. Arkadaşlar güvenli listeye kapalı olsun. Önemli. Hayatta kalma mı, yaratıcı mı, macera mı? Hayatta kalma tabii ki yapacağız arkadaşlar biz. Ondan sonra arkadaşlar şimdi bitti. Arkadaşlar şimdi oyunculara geliyoruz. Mesela girdiniz dünyaya. Şimdi şey istedi arkadaşlar. Game mode'a geçemiyorsun. Onu nasıl geçeceksin? Onu göstereyim arkadaşlar şimdi. Operatörleri tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ekle var. İsmini yaz. Mesela isminiz ne oyunda? Benim ismim Haluk otuz altı.
Ondan sonra arkadaşlar ekleye basıyorsunuz. Şimdi ben sunucu sunucuda şeyim, yöneticiyim zaten. Bazı günler olmayabilirdi arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar bir de şey şey eklemek istiyorsanız mesela hmm, dünya eklemek istiyorsanız o yorumlara ben yazın, ben buradan göstereyim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar sunumumuz on numara beş yıldız oldu. Şimdi başlatacağız. Arkadaşlar böyle bir şey çıkacak. Biraz uzun sürüyor açılması. Ama diğer başka zamanlar girdiğin zaman daha hemen kısa sürede açılıyor. Şimdi arkadaşlar bize onaylama şeyi gönderecek. Şöyle kenardan değil arkadaşlar. Şurada şimdi onaylayın diye bir şey çıkacak arkadaşlar. Böyle şimdi bunu bir kopyalayalım arkadaşlar. Ondan sonra sunucu ekleye girelim arkadaşlar. Şimdi C T R L V yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi oldu. Bir açılsın bir. Biraz, biraz eski yaptık ya. Arkadaşlar hemen bek açılsın. Açılmadığı için eski diyor. Arkadaşlar şimdi dünyaya girelim. Şu anda arkadaşlar serverimi açıyorum. Sizinle beraber oynayacağız. Çok güzel. Arkadaşlar şey kuzenlerinize, her yakın akrabalarınıza tavsiye edebilirsiniz. Benden bakarak beraber oynarız. Arkadaşlar bu mod, mod da şey Minecraft'ta mod nasıl eklenir onu göstereyim. Bir de çok oyunculuğu çok oyunculukta ben bilmiyorum da arkadaşlar. Tek oyunculukta biliyorum. Hiçbir şey indirmeden forgesiz mis gibi Minecraft yüklemeyi biliyor. Şey mod yüklemeyi biliyorum arkadaşlar. Çoğu mod istediğiniz modlar var. Bazı modlar olmayabilir. O da bir şey olmaz arkadaşlar. Ben onu gösteririm arkadaşlar. Üçüncü videom olarak onu gö- göndereceğim arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yüklendi neredeyse. Bir ses gelecek arkadaşlar. Şimdi açıldı. Şimdi şunu bir kopyalayalım. Hadi. Arkadaşlar bu fareyi nasıl yaptığımı merak ettiyseniz yorumlarda yazın. Ben de size yapayım. Nasıl yap nasıl yaptığımı onu gösteririm arkadaşlar. Bakın açıldı gördüğünüz gibi. on kişilik. Nerede doğduk lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sunucum açık. Saat on ikiye kadar girebilirsiniz. Ben de sunucuda duracağım zaten arkadaşlar. Bayağı bir şeyler kasacağım. Arkadaşlar siz de verdiğim linkle oradan girebilirsiniz. Sunucu adresine yazacaksınız arkadaşlar. Baştan göstereyim yine sunucu adresine nasıl girdiğinizi, gö- girdiğinizi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar sunucu adresi, sunucu, sunucu ekleye basıyorsunuz. Şu kenarda sunucu ekle var.
Bastınız. Ondan sonra arkadaşlar burada sunucu adresim var. Bakın şu sunucu adresimi kopyalayacaksınız. Ondan sonra yapıştıracaksınız. Bakın yapış, yapıştırdım. C T R L V ile, bakın arkadaşlar göstereyim, bakın şöyle kopyaladık ya. Kopyalaya bastık, tamam. Şimdi arkadaşlar burayı C T R L V'ye basarak kopyalıyoruz. C T R L V bastığımızdan arkadaşlar gönderiyor ve oluyor. Tamam, basıyorsunuz. Yükleniyor ve oluyor arkadaşlar. Çok basit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane oldu. Böyle arkadaşlar. Şimdi videomun sonuna geldik arkadaşlar. Ben bunun linkini vereceğim. Aternos'un linkini de vereceğim nasıl gireceğinizi. Arkadaşlar şimdi bekliyorum. Siz, siz bir girin ondan. Ben beraber oynayalım bir. Ama vurmayalım arkadaşlar. Beraber küfür de yazmayalım chatimize. Olur mu arkadaşlar? O zaman bay bay diyorum ve videoyu du bitiriyorum.